Selam arkadaşlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Hepinize hayırlı, huzurlu, mutlu günler diliyorum arkadaşlarım. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Allah'ım hepinize hayırlı, huzurlu, mutlu günler versin arkadaşlarım. Sağlıklı günler versin arkadaşlarım. Bizler iyiyiz, Allah'a şükürler olsun. Şöyle geziyorum gene çiftliğimde. Komşumuzun tarlası gene yağmurlama yapıyorlar. Soğuk, Kasım ayı ama yağış olmadığından ektikleri ürünü suluyorlar mecbur arkadaşlar. Kazlarımız çıktılar böyle geziyorlar. Bir taraftan böyle yağmurlamanın altına doğru kaçıyorlar. <laughs> Tabii ki seviyorlar suyu. Bazıları yoncaya daldı. Yonca yayılacak. Şimdilik çiftlikte hayvanlarım iyi arkadaşlar. Sağlıklılar, Allah'a şükürler olsunlar. Tanam oradan sesleniyor. Acı acı bir poyraz esiyor arkadaşlar. Soğuk. Diğer kazlar gidiyor bakalım, aldılar başlarını. Nereye gidiyorsunuz? He? Onlar da böyle anların başında çayır çırpınca onlar yemeye gidiyorlar arkadaşlar. Bu dört kazım da burada ayrı takılıyor. Diğerleriyle anlaşamıyorlar pek. Ayrı takılıyorlar. Evet, eşim geliyor. Köpeklerimize ekmek aldı geldi. Köpeğimizin biri bildi. Koşuyorlar. <laughs> Üçü de koşuyor. <laughs> Üçü de koşuyor arkadaşlar. Onlar da bildi kendilerine ekmek geldiğini.
Evet. Ekmeğiniz geldi değil mi? Nasıl bilirler arkadaşlar? Bir bakın şunlara. <laughs> Onun gittiğini arabayla bunlara ekmek geleceğini biliyorlar. Benim oğluşlarım. Aldı gidiyor. <laughs> Hepsi aldı ekmeğini. Maşallah. Böyle işte arkadaşlar, kazlarımızın havuzları burada. <laughs> Hoppa. Hop. <laughs> Tavuklar da yiyecek oluyor. Tavuklar da fena. Kendileri yemlerini yedikleri gibi bir de onların ekmeklerine ortak olacaklar. <laughs> Akıllı benim hayvancıklarım. Çok akıllı maşallah. Onların bir dilleri yok konuşmaya. Halleri, hareketlerinden hepsini anlatıyorlar. Kırmızı horozum, güzel horozum benim. Tavuklarıyla birlikte geziyor kırmızı horoz. Kazlarımız da geldi. Kazlar da ekmeği çok seviyor arkadaşlar. <laughs> Hepsi böyle.
Yeterin ya.
<laughs> Hepsi bakıyor. Az önce onlar yem yedi ama bunlar da ekmek istiyorlar. <laughs> Kapan kaçıyor. Aynen onlar da geliyor bir şey. Burada ekmek dağıtılıyor diyor. Onlar da geliyor. <laughs> Allah'ım. Gidiyorlardı onlar az önce şu anın başına yayılmaya herhalde. Senin baktılar verdiğini görünce hepsi ortak oldu. <laughs> Kedicik, kedicik de oraya kaçıyor. Bitti ama ekmek bitti. Ekmek bitti oğluşum. Heh. Ekmek bitti.
Tamam, sabah öbürünü verelim.
Tamam, yeter şimdilik.
<laughs> Hala bekliyorlar. <laughs> Kaç.
Sabah da bunları verelim.
Evet. Tamam tamam. Evet, bir de şu inekçiklerimize bir bakalım. Bu tanamız ne diyor? Ne bağırıyor bu tanamız? Hemi, ne istiyorsun kızım? Oğluşum, ne istiyorsunuz? Acıktı mı karnınız? Tamam, biraz sonra vereceğim yeminizi, samanınızı. Bak hala var önünüzde samanınız. Yiyin bakalım onları. Cimcimeler, beni mi özlediniz yoksa ondan mı bağırıp sesleniyorsunuz? He? Beni mi özlediniz siz? He? Sizi cimcimeler sizi. Abo? Neden kız? Neden sen? He? Çok fenasın sen kız, değil mi? He? <laughs> Bak oğluma, benim ağır başlı oğlum. Sen fenasın sen. <laughs> Sen fenasın sen. Ay yerim ben seni, yerim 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 yerim. Yerim kız ben seni, şeker şeker. Tatlı bunlar, tatlı. Ay ay, benim oğluşum da tatlı. Ben seviyorum bunları, seviyorum ben. Ben sizi çok seviyorum. Siz cansınız, can. Benim canımsınız siz. Ne yaparmış benim kara kızım? Ne düşünün kara kız? Kara kara. He? Ne düşünüyorsun? He? Allah'ım hayırlısıyla bir doğumunu yapsaydı kara kızım iyi olacaktı. Diğerleri de kapıya vardılar arkadaşlar. Sağım vakitleri gelince yavaş yavaş, değil mi? Beni de görünce dediler herhalde sağıma gireceğiz dediler. Birazdan gireceğiz sağıma. <laughs> Onun seslenen annesi, burada da kızı. Ne oldu anne kız? He? Annesi orada seslenir, böğürür. Kızı da burada böğürür. Ne oldu kız? He? Ne? Ne derdin? He? Yem mi istiyorsun? Bak benim oğluşuma uslu uslu duruyor maşallah. Sen? He, kulağa ses dışarıda. Dışarıda neler oluyor diyor, değil mi?
Evet arkadaşlarım. Tavuğumuzun biri de girmiş buraya. Tabii ki çıkamadı. Orada tel var. Çıkacak yer arıyor. Değil mi? Ne işin var senin kız? Hadi bakalım. Üstünden üstünden bir git bakalım. Kümesine doğru. Haydi bakalım. Haydi benim çilli kızım, hadi. Kümesine doğru bir git. Evet arkadaşlarım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Benim kızlarım bağırmaya başladılar. Bunlara ben bir bakayım. Sağımlarını yapacağım. Sonra da yemlerini, samanlarını veririm inşallah. Benim bu çilli kızım da hala inemedi diğer taraftan. Hadi bakalım. Hadi kızım. Hı? <laughs> Telin üzerinde baktı baktı nasıl inerim. Hadi hadi maşallah. Bir hop daha ineceksin aşağıya. Hoppa hadi. Haydi kızım benim. Hoppa, tamam, oradan girer artık kümesine. Evet arkadaşlar, ben de ineklerime bakayım artık. Sizler de kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.